How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?
Merhaba Quen BlackPink. Bugün sizlerle birçok hayranın dikkatini çeken bir konudan bahsedeceğim. Blackpink Tokopedia diye bir kanalda dans ederken ışıklar açılır ve bir şey dikkat çeker. Bu dikkat çeken şey Rose'dur. Bilmem farkında mısınız? Rose bembeyaz giydirilmiş. Rose bembeyaz olmasına rağmen Jennie yanında kapkara. Bu çoğu hayranın dikkatini çekti. Hatırlarsınız Jennie solo çıkmadan önce bembeyaz giydirilmişti. Biliyorsunuz ki şu anda da Rose'un solosu çıkacağına dair birçok konuşma var. Acaba Jennie'ye yaptıklarını Rose'a da mı yapacaklar? Yani bu demek oluyor ki Rose'un da kendine ait bir solosu çıkacak. Umarım solo çıkar. Umarım bu konu hakkında bir açıklık getirirler. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.